Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD, Vizyoner 21'de iklim değişikliğine ilişkin kılavuz niteliği taşıyan iklim manifestosunu açıklayacak. MÜSİAD'dan yapılan açıklamaya göre dernek, Türkiye ve dünyadaki saygın konumunu giderek yükselten mahalli ve evrensel değerleri gözeterek iş dünyasına geleceğe yönelik çözümleriyle rehberlik eden MÜSİAD, iş dünyası ve kamuoyunda ilgiyle takip edilen etkinliklerine devam ediyor. Bu kapsamda 2015'ten bu yana her iki yılda bir düzenlediği MÜSİAD Vizyoner etkinlikleriyle iş dünyasını geleceğe hazırlıyor. Bu seneki zirve başlığı Fark Et olarak belirlendiği müsiad Vizyoner 2021, iklim krizinden dijital dönüşüme, girişimci ekosistemine kadar pek çok alanda iş dünyasına rehberlik edecek. MÜSİAD Vizyoner 21'de 4 ana konudan biri olan İklimi Fark Et başlığında açıklanacak iklim manifestosu, sürdürülebilir yenilenebilir enerji, yeşil yakıt projeksiyonu, karbon salınımı düşük ya da sıfır enerji üretimi, döngüsel ekonomi, enerjinin dijitalleşmesi ve Paris İklim Anlaşması için sanayi dönüşümüne uygun politikalar başlıklarından oluşuyor. Bu kapsamda oluşturulan danışma kurulunda Türkiye'nin saygın akademisyenlerinden Profesör Doktor Kerem Alkin, Doktor Sohbet Karbuz, Profesör Doktor İsmail Ekmekçi ve Doktor Cihat Terzioğlu yer alıyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen MÜSİAD Vizyoner 21 İcra Kurulu Başkanı Erkan Gül, zirvede iklimi fark et başlığıyla daha güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomi için sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji dönüşümünün önemine dikkat çekileceğini belirtti. İklim kriziyle mücadele kapsamında imzalanan Paris İklim Anlaşması'nın iş dünyası kadar MÜSİAD'a da büyük sorumluluklar yüklediğini ifade ederek şunları kaydetti. MÜSİAD olarak sorumluluklarımızın farkındayız. Sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji dönüşümlerini hedefimize alarak manifestomuzun altına imzamızı attık. Teşkilatımız bünyesinde bulunan Enerji ve Çevre Sektörü Kurulumuz ve saygın akademisyenlerimizden oluşan danışma kurulumuz çalışmalarını tamamladı. İklimi Fark Et başlığında yapacağımız çalıştayımızdan çıkan önergeler de manifestomuzu güçlendirecek. MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Altuğ Karataş ise MÜSİAD Vizyoner 21 aracılığıyla iş dünyasının tüm aktörlerine küresel ısınmanın en büyük nedeni olan enerji ve çevre sorunlarının ortadan kaldırılmasına yönelik gelecek projeksiyonu sunacaklarını belirterek zirvede iklim krizine karşı başta KOBİ'lerimiz olmak üzere iş dünyasına kılavuzluk edeceğiz. Türkiye ekonomisinin lokomotifi olan KOBİ'leri bünyesinde barındıran bir dernek olarak kendimizi sorumlu hissederek iş dünyasını iklim krizine karşı topyekün mücadeleye davet edeceğiz ifadelerini kullandı. Karataş şöyle devam etti. Paris İklim Anlaşması'nın mecliste kabul edilmesinin ardından iklim krizine yönelik çalışmalarımızı yeni bir aşamaya taşıdık. Bu kapsamda yürüttüğümüz faaliyetlerle iklim krizine yönelik önleyici tedbirleri içeren, iş dünyasını geleceğin stratejilerine hazırlayan bir manifesto hazırladık.
MÜSİAD Vizyoner 21 etkinliğimizde açıklayacağımız KOBİ'lere yeşil dönüşüm yolunda ışık tutacak iklim manifestosuyla Türkiye'nin iklim politikasına karşı duyduğumuz sorumluluğumuzu yerine getirerek iş dünyasına örnek olacağız. Avrupa Birliği Yeşil Mütabakat sürecinin yeni bir ekonomik model olarak sorumluluklar kadar zorluklar da getirdiğini vurgulayan Karataş, iklim değişikliğine ilişkin yürütülen çalışmalar aynı zamanda yeni bir ekosistem yaratıyor. Türkiye'de üretimin %80'inden fazlasını sağlayan KOBİ'lerimizin bu dönüşüme nasıl adapte olacağı çok önemli. İklim değişikliğinin en büyük dayanak noktalarından biri olan enerjinin %35'ten fazlası sanayide kullanılıyor. Sanayinin enerji ve verimlilik dönüşümü iklim değişikliğiyle mücadelede önemli rol üstleniyor değerlendirmesinde bulundu. Karataş, iklim dönüşümünde eğitimden teşvik ve desteklere kadar çok sayıda etken devlet politikasında belirleyici bir rol üstleneceğine dikkat çekerek, özel sektörün sağlayacağı katkı ve sahadan alınan verilerin yeni stratejilere yol göstereceğini ifade etti. KOBİ'leri temsil eden MÜSİAD'ın da bu kapsamda atacağı adımların Türkiye'nin geleceğine kalıcı bir değer kazandıracağını da sözlerine ekledi.